Hepinize selamlar, ben Demirizm. Bugünkü videomuzda tekrardan Janti Roleplay'deyiz. Tekrardan Ümit Aydoğan karakterime girdim. Serimizin 3. bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi bugün taksi mesleği yapacağım arkadaşlar. Taksi mesleğine girdim. Gittim şuradan işbaşı yaptım. Sonra buradan da taksilerimizden birine binmemiz gerekiyor şu an. Şimdi bir tane taksiye binelim abi. Büyük ihtimalle slash taksi reklam diye bir komut vardı. Onu yazarak reklam verebiliyorduk diye hatırlıyorum. Umarım öyledir. Şimdi taksimetremiz 0 değil mi? Aynen. Bu arada yeni HUD geldi. Çok güzel olmuş. Yapanlara da teşekkürlerimi sunayım sizler adına. Şimdi slash taksi reklam yazalım. Şimdi arkadaşlar bakalım bizi arayacak birileri var mı? Şöyle bir Florya'nın o taraflara doğru gidelim. Ya birisi arasında böyle bir dolandırayım ya, böyle kazıklayayım istiyorum, anladın mı abi? Diğer bölümde bizi kazıkladılar. Biz de şimdi onları kazıklayalım. Hayırdır amına koyayım. Bu saatten sonra böyle beyler. Herkes ayık olacak. Hocam. Pardon. Şş, hop birader. Yolun ortasında duruyor ya. Yavşağa bak. Hocam. Kardeşim. Neyse. Taksi lazım mı?
Lazım.
Lazım. Atla hocam, atla.
Bekle.
Nereye gidecekti? Taksimetreyi şuradan çalıştırayım.
Bekle, GPS'ten işaret.
İşaretli hızlı bir şekilde ben gideyim hemen. Taksimetreyi çalıştırdım. Şöyle dolandırayım da bir yazsın şuna ya.
Sağa dönün.
Nereye gidiyormuşuz bakalım. Kemerburgaz'ın Z'sine. Tamam kardeşim, ben şimdi seni götüreceğim en kısa yoldan. Hayat nasıl gidiyor birader? Ha? Yavşağa bak, arabama biniyor bir de benimle konuşmuyor ya. Tam kendi Florya'da.
Sola
A! A!
Heh, buna.
Bu çocuğu. Nasıl da vurdu bak.
Orospu çocuğu. Yavaş sür. Bas gidelim.
Nerede lan benim sopam? Nerede? Nerede? Sopayı ver. Gel gel buraya gel. Gel gel.
İstiyor musun?
Lan oğlum buraya bak, buraya. O nasıl araba sürüş lan? He?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Köpek.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Yavaş kullansana amına koydu.
Vurma vurma, dur. Sakin, tamam. Oğlum düzgün sürsene lan arabayı. Ben mi düzgün süreceğim bir de? At yarrağına bak. Yerin dibine sokarım ha seni burada. Sinir etme beni bak, beni zor tutuyorlar, tamam mı? Bak zor tutuyorlar beni.
Bak zor tutuyorlar beni, tamam mı? Sinir etme beni. Piç kurusu.
Yok yok, jilet yok.
Lan taksi nerede?
Senin taksi salır amına koyayım.
Arkadaşlar ben bir tık galiba dayak yedim. O yüzden orası yarıda kesildi. Büyük ihtimalle akşam 8.30-9 gibi de iddia bayiye gideceğiz şu herifin. İddia bayide bir parayı katlar, parayı bulur. Bu şehirde en zengin adam oluruz diye düşünüyorum. Buraya kadar taksi mesleğimiz bu kadar olsun çünkü bizi öldürecekler oğlum. Az önce dayağı yedik, oturduk yerimize ya. Hiçbir taksici desteği gelmiyor valla. Bu nasıl meslektaşlıktır ya.
Yeter artık.
Bıktım ya, bıktım ya, bıktık ya.
Yeter, buramıza geldi ya.
Bıktık ya.
Nedir bu be?
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Videoyu devam ettiriyorum. Şimdi şu bahisçinin konumuna gideceğim. Konumu söyledi bana. Hastane yanı mı neymiş? Onun yanına gideceğim. Bir şu keratanın yanına gidelim bakalım nasıl bir maç oynanıyormuş. Bugün ne maçları var bir sorayım da. Ya şu anda 54.000 liram var. Ben bayağı bir taksicilik yaptım video dışında. Taksicilikten ve hurdacılıktan kazandığımız paraların yarısıyla galiba kumar oynayacağız. Aha da burası. Girelim de içeri bir. Selam. Selamun aleyküm.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun lan Kuzey?
Bak şimdi ne yaptım bırak, sana çok çakal bir hareket yapacağım şimdi. Şimdi bak buranın kapısını ben kilitleyeceğim burayı.
Ne yapacaksın?
Sen de burada kalacaksın. Hani beni takside bırakmıştın ya.
Buyur kardeşim.
Seni var ya şu yere koyarım, tamam mı? Seni tepe tepe döverim burada. Beni sinir etme lan. Tamam mı?
Şş, oğlum buranın sahibi benim lan. Hayır.
Tamam. Boş yapma.
Gel.
Ne yapacağız şimdi? Bana anlat. En karlısı hangisi?
Gel şimdi ben sana bir olayı anlatayım önce.
Heh, dinliyorum.
Kardeşim.
Oğlum bu ne lan? Sayısal loto gibi oturma yerleri falan var.
Şimdi, şimdi tabii dün akşam gelmedin.
Köşelerde dinlemeler var. Ne güzel. Efendim?
Tabii dün akşam gelmedin.
Dün müsait değildim biliyor musun?
Anladım.
Anlat, dinliyorum.
Bugün gündemde tek maçımız var. Belçika U21, Hollanda U21 maçı.
Ha.
Bugün
Ha.
Bak şurada görev var. Sana yardımcı olur.
Ne oynayacağım diyecektim ben.
Bak de, sen de bana da Hollanda'ya basacağım de.
Efendim?
Tamam mı?
Hollanda'ya basacağım, tamam.
Bir de beni Kuzey Bey gönderdi de benim ya sahibi benim
Bey derken ne anlatıyorsun sen? Tamam.
derken.
Tamam, boş yapma.
Hayır hayır, gel, gel.
Efendim.
Bak o de ki Kuzey Bey gönderdi. Bana kral oran çekecekmişsiniz de seni not alsın oraya.
Tamam.
1.92'lik oranını ben 3 yapıyorum.
Tamam.
Yine
Selamun aleyküm birader. Şu kameradan bakalım.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi ben sizden ne alacaktım? Hollanda'ya basacağım ben. Sana da basacağım. Ay sana demişim. Hollanda'ya basacağım.
Ya
Tamam mı?
tamam kardeşim.
Oranım %3'müş. Beni kuzey gönderdi, tamam.
Ha, Kuzey mi gönderdi sizi?
Aynen kuzey gönderdi beni.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam, ver parayı bana
10.000 basacağım ben.
kardeşim. Ver bakayım.
Hadi bismillah.
Buyur kardeşim.
Alayım onu.
bu arkadaş beni yarı yolda bırakmadı. Bu arkadaşa kral oran çekelim. Bunun arkadaşın oranını 3 yapalım.
Tamam.
3.
Fişi alır. Popo cebine paslar.
Şöyle şöyle birazcık bir yapayım şöyle.
Aynen şey gibi, karnemiz gibi. Aynen sen orada bir ayar çek. Güzel bir şeyler yap.
Tamam kardeşim. Tamam, senin oranı 3.03 yaptım. Tamam.
Tamam, maç akşam mı açıklanıyor?
Evet.
Tamam.
7'de başlıyor.
Kazanırsam ne kadar alıyorum? 10.000 bastım.
30 bin.
Tamam güzel. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah.
Pis pis geçerken
Ulan şeytan diyor seni buraya kitle ama neyse.
pis pis kuzeye bakınır ve ekler. Oğlum bak bu tutmasın var ya, ben sana ne yapıyorum? Bekle sen bekle.
Ben demek bekle bekle. Ben mi oynayacağım lan?
Arkadaşlar şimdi taksimize binelim. Oğlum taksiye ne oldu lan? Taksiyi yemişler. Aman. Şimdi 10.000 lira cepten çıkardık. Kazanırsak 30.000 lira verecekler bize. 20.000 liralık bir karımız olacak. Güzel bir para katlamış olacağız yani. Bugün bence bu kadar taksicilik yeter. Ben yoruldum çünkü. Gideyim evime uzanayım ben azıcık. Hatta akşam bekleyelim. Akşam bahisin sonucu açıklandığında sizlere de haber veririm ben. Büyük ihtimalle videonun editini yaparken sonunda kaybettik kazandık yazarım. Diğer videoda paramı görürsünüz zaten.
Bu arada FPS'i beğendiniz mi arkadaşlar? Sabit 70 FPS alıyorum ben güzel bir şekilde. FPS'e biliyorsunuz ki güzel bir arttırma geldi. Büyük ihtimalle bilmiyorsanız büyük ihtimalle şu anda ekranda komut yazıyordur. Onu yazarak FPS'inizin limitini arttırabilirsiniz. İstiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Serimiz tam gaz şekilde devam edecek. Merak etmeyin. Esen kalın.